O zaman çok açıkta kalacağız biz.
Aç. Kim kimi yerse. Ay amına koyayım ne gitti be alanda. Oh.
Yat yat.
Hayır. Abi çık.
Nereden çık?
Tepende sıkıştım lan.
Yürü amına koyayım sakin ol bir.
Antagonitos.
Aha şurada.
Sıkma sıkma. Solumuzdakilere yerimizi belli etmememiz lazım.
Aşağıdan gidelim mi götüm götüm?
Beyler solumuzda var bir takım komple.
Abi hiç bomba da yok. Ha, varmış lan. Sıçtık ya.
Alttan alttan gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Alana şurası. Hadi biri düştüyken gidek mi?
Aşağıda mı düştü?
Hayır yukarıda.
Oğlum aşağıdakiler daha tehlikeli işte, ben onu diyorum. Bomba atıyorum rastgele. Oha! Tam yukarıda kaldı galiba.
Sağda da var bir tane.
O zaman sağlık öyle çıkma bence. Ben attım. Korkmayın.
Beraber çıkalım, beraber çıkalım.
Hadi çıkalım. Kutunun arkasında olabilir onlar.
Düştü.
Sen bittiler.
Self revive var herhalde. Helal be oğlum, bir spreyler attım sonunda var ya. <laughs>
Amına koyayım ben şakşuka.